Bulantı ve kusma gebeliğin ilk aylarında çok sık görünür. Bunun en önemli nedeni gebelik hormonlarının yükselmesidir. Neredeyse her gebe bulantı şikayetleri yaşar fakat şiddeti kişiden kişiye değişir. Bulantı şikayetlerini gebelerin %50 ile 80'i hafif bir şekilde ilk 3 ayda geçirirken kalan %10'u ile 20'lik kesimde 20 haftaya kadar devam edebilir. Gebelerin yaklaşık %3'ü çok şiddetli geçirebilir bulantı ve kusmaları. Bu gebelerde kusmalar eğer günde 3 kezden daha fazla oluyorsa ya da vücut ağırlığının %5'i kaybedilirse buna hiperemezis gravidarum diyoruz. Yani gebeliğin aşırı bulantı ve kusması. Bu vakalarda bulantı ilaçları ve damardan sıvı desteği, hatta damardan beslenme gibi tıbbi destek gerekir. Tabi hamilelik bulantıları için ilaç dışı yöntemler de unutulmamalıdır. Örneğin sabah yataktan kalkmadan önce yağsız tuzlu krakerler gibi küçük atıştırmalarla güne başlamak, az az sık beslenmek, yağlı baharatlı yiyeceklerden uzak durmak, limon ve zencefil gibi doğal ürünlerden destek almak, sıvıyı bol ama küçük yudumlarla içmek, bu önlemler oldukça rahatlatır. Bir de bulantıyı tetikleyen keskin kokulardan, örneğin sigara kokusu, parfümler ve parfümlü deterjanlar ve oda parfümlerinden, hatta çilek, muz, kavun gibi aromatik gıdalardan da belli bir süreliğine uzak durmaları çok faydalı olur.